Evet babacığım, ne oynuyoruz? Ha?
Tombik Aşçı.
Tombik Aşçı. Kimde sıra?
Ben de
Attın mı zarını?
attım ve yeşil geldi. Yeşil de bir çıktı bana.
Tamam.
Bir.
Ver zarı bana bakalım.
Sana atacağım.
Atıyorum, hazır mısın? Seç bakalım bana dört tane.
Bir, iki,
Tamam. Evet.
üç,
Evet.
dört.
At bakalım Tombik Aşçı'ya.
Sana da dört.
At bakalım.
Kim kazanacak?
Ben kazanacağım tabii ki.
Ben bir, iki, üç, dört. Buna ne çıkacak?
Şimdi
Üç buna da.
3 mü ondaki?
Evet.
Tamam.
Bir, iki, üç,
Ondaki kaç?
dört.
Aa,
Ya hep dört ya. Burada dört.
beni kandırmıyorsun değil mi?
Bak dört.
Tamam tamam. 4 olsun.
Zaten öyle olan dört. Bir, iki, üç, dört.
Evet.
Bir tane daha. Üç buna da.
Tamam.
Ters. Bir, iki, üç.
Tamam. Sıra sende şimdi.
Bak ben nasıl atacağım?
Attın mı zarı?
Yeşil. Bana üç.
Kaç? 3. At bakalım.
Yeşilin birini çek. Bir olanı çektim. Bir, iki ve üç.
Tamam. Sıra bende. Ver zarımı. Atıyorum. Hazır mısın?
Evet.
Kaç?
Yeşil.
Tamam. Kaç? Al bakalım yeşili.
Aa, iki çıktı.
2. At bakalım.
Çünkü bir tane gel. Bir, iki. Şimdi sıra bende. Yeşil yok ama başka renk seçebilirim. 4, 10, 1, 10, bu.
<laughs> Ama öyle sayıyı kendin mi seçeceksin?
1, Aa!
Sıra bende mi?
Evet.
Ver bakalım zarımı.
Yerde otur sen de.
Yerde mi oturayım? Attım bakalım.
Yeşil sana da var. Heh, sana dört çıktı bak.
4 mü çıktı?
Po dört.
At bakalım 4'ü.
Ay. 1, 2, 3, 4. Bana sana
Kaç geldi?
bir
Seçmiyorsun değil mi ama? At bakalım.
seçiyorum.
Kazanacağım ben şimdi, göreceksin sen.
Bir.
Sıra bende mi?
Evet. Ama eğer sana dört çıkarsa ay yanlışlıkla attım.
Atıyorum zarı.
Evet.
<laughs> Sıra sende.
Bu
Oo, 1, 2, 3. At bakalım şimdi.
bana iki. Bir, iki.
Basmadın ikinciyi, bas.
İki.
Tamam. Şimdi 2 mi bir daha?
İki. Evet. İki tane iki çık. Bir, bir, iki.
Basama.
Bir, bir, iki.
Tamam. Şimdi.
İki.
Aha.
Bir, bir, iki.
Hayda.
Pata mıydı bende?
Patlamadı.
Ne haber?
Oo, göreceksin şimdi bak. Atıyorum zarı.
Evet.
Hazır mısın?
Hazır. Götürdüm.
Yeşil yok, yeşil geç.
Ya baba başka renk alsa
Tamam, biri aldım, biri aldım ben. Bir ötekisini, ötekisini, öteki moru.
3, 3, 3,
Ama aa, olmaz ki öyle ya.
1, 1.
Aa.
Sen bas, sen,
Tamam sen bas, sen kazanmış olacaksın. Bir şey yok. Önemli değil.
ben.
Al bas bakalım. Ya yine ben mi kaybettim ya?
Evet.
Patladı ama. Olmaz ki böyle. Ben bunu kabul edemem Demir ya.
Baba şey ama bir kafamız karışıyor hangi hamburger alacağımızı.
Ama olmaz ki babacığım. Hep sen kazanıyorsun.
Biraz kafamız karıştığında da biz hep ben kazanabiliyorum sen.
Öyle mi?